Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Bugün sıfır başla full bitir problemler kampının 16. günündeyiz arkadaşlar. Ve yüzde problemleriyle ilgili 3. videoyu çekiyoruz. Bugün yüzde problemlerini bu adadan gönderiyoruz ve yarın yeni bir üye alıyoruz. Kimdir o? Kar zarar problemleri arkadaşlar. Yüzde problemleri çok önemli bir konu. Bunu bitirdikten sonra burada attığımız temel ve çözdüğümüz güzel kaliteli sorularla, öğrendiğimiz yöntemlerle ne yapacağız? Kar zarar problemlerinde bu konuyu iyice pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Niye? Çünkü bu iki konu birbiriyle özdeş arkadaşlar, birbiriyle anahtar kilit durumunda olan iki konudur. Buradan mutlaka 2 veya 3 tane soru var. Yani yüzde kar zarar problemleri dediğimiz zaman 2-3 tane sorunun geldiği bir yer diyorum. Ve arkadaşlar ödevlerinizi ve günlük rutinlerinizi yapmayı ihmal etmeyin. Tekrarlarınızı yapın ve ardından programa uygun bir şekilde devam edin arkadaşlar. Ve bu işi tamamen bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız o halde ne yapıyoruz? Hemen tokatlıyorum ve hızlı bir şekilde sorulara geçiyoruz. Başlıyor muyuz? Tokadı yapıştırıyorum ve yüzde problemlerini bitiriyoruz bugün. Yaptım ve başladık arkadaşlar sorulara. Birinci soru. Bir internet sitesinde 140 lira ve üzeri alışverişlerde kargo ücretin alınmadığını söylüyor. Bir şemsiye, bir atkı ve bir bere satın alan Nilsu şemsiyeye 112 lira ödüyor. Bir atkının fiyatı berenin %75'i. Hemen bereye 100x, atkıya da %75 dediği için 75x diyoruz. Ve bunların toplamı 75x artı 100x ne olacakmış arkadaşlar? 140'tan büyük veya eşit de olabilir arkadaşlar. Niye? Çünkü kargo ücreti ödenmemiş. 140 lira olursa da ödenmiyor. Fazlası olursa da ödenmiyor. Buradan at karşıya 175x büyük eşit ne oldu? 112 karşıya attım 28. Peki benden ne istiyor arkadaşlar? Buna göre bir atkının fiyatı. Atkıya ne demiştik? 75x. O halde şöyle yapalım. Buradan her tarafı 75'e bölelim. X büyük eşit 28 bölü 175 oldu mu? Evet. Peki bizden ne istiyordu? Atkının fiyatını, yani 75x'i. O zaman 28 bölü 125 diyeceğiz arkadaşlar 75x'in en az ne olduğunu bulmak için. 75 ile çarptım. Yani direkt burada x eşittir 28 bölü 175 de alırsak olur arkadaşlar. Neden? Çünkü en azı istiyoruz. Dolayısıyla eşit alabiliriz 28 bölü 175'i. Şimdi 25'e bölsek şöyle 3, 25'e bölsek 7 arkadaşlar. 28 ile 7'yi sadeleştirdik 4. 3 çarpı 4 ne çıktı? Bakın 12. O halde burada ben neyi buldum? Arkadaşlar en az ne olduğunu buldum. Neyin? Atkının. Çünkü atkı 75x'ti ve x'e ne dedim? 28 bölü 175 olsun en az dedim ve işi bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Geldik sıradaki soruya.
Aysel Hanım kışlık salatalık turşusu hazırlarken bir kavanozun içine konacak su ve tuz oranına göre A ve B kavanozlarında iki farklı turşu yapmaktadır. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. A tipindeki turşumuz 100x kadar olsun. B tipi de 100y kadar olsun toplamda. Bunun %40'ı neymiş? Su. Yani 40x mi su var? Evet. Peki diğerine ne kadar su var? 60y. Burada bana toplam 23 kilo su olduğunu ve tuza gelecek olursak 15x artı buradan gelecek olursak arkadaşlar 16y. Bunun da 7 olduğunu vermiş. Buna göre A ve B tipi birer kavanozun toplamını yani 100x artı 100y. Burada bizden bunu istediği için ne yapacağız arkadaşlar? X'i ve Y'yi ayrı ayrı bulmam lazım. Şurayı eksi 4 ile çarpsam ya da şöyle yapayım. Eksi 8 ile çarpayım arkadaşlar. Bakın şurayı eksi 120x yapayım. Burayı da 3 ile genişleteyim. 120x yapayım. X'leri yok edeyim. Peki işlemi yapıyorum. 120x artı 180y eşittir 3 çarpı 29 69. Bakın genişlettim. Aşağısı eksi 120x ve 80 128 oluyor arkadaşlar. Eksi 128y eşittir eksi 56. Taraf tarafa topladım. Bunlar gitti. Ne geldi? 180, 128 çıkarttım. 130, 180, 52y eşittir 13 mü arkadaşlar? Y buradan bakın 13 bölü 52'den 1 bölü 4 çıkar. Eğer sen y'yi 1 bölü 4 bulduysan getirirsin yerine koyarsın. X'i de bulursun. Bakın şurada 1 bölü 4 yazarsam ne olur? 40 çarpı x artı 60 çarpı y'ye 1 bölü 4 dedim. 23. Sadeleştirdim. Bakın 15 at karşıya 8. Buradan 40x 8. X buradan 8 bölü 40'tan 1 bölü 5. Bakın bu birinci yıldızın, bu ikinci yıldızın. Yani x'i de buldun, y'yi de buldun. Dolayısıyla bizden istenen neydi? 100y ve 100x. 100y nedir arkadaşlar? 1 bölü 4'ü koyarsam 25. Peki 100x nedir arkadaşlar? 1 bölü 5'i koyarsam o da 20 çıkacak. İşte bizim demek ki birinci kavanozumuz 20, ikinci kavanozumuz da 25'miş. Toplamda ağırlık olarak 45 kilodur diyeceğim bu soruya. Yani önemli olan kısmı neydi? 100x ve 100y almaktı. 100x ve 100y aldıktan sonra ne yaptım? %40 dedi 40x, %60 dedi 60y. İkinci kavanoz farklı olduğu için farklı bir ağırlık, farklı bir bilinmeyen kullanmam lazım dedik arkadaşlar. Bu şekilde iki bilinmeyeni yok etme metoduyla bir tanesini bulduk, yerine koyduk, diğerini bulduk. Gerisi zaten işlem arkadaşlar dedik ve geldim sıradaki soruya. Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım. Bir sayının %20 fazlası dediği zaman biz ne yapıyoruz? Aslında mesela 100 olsa 120 diyoruz değil mi? Ya da işte 100x olsa 120x oluyor diyoruz. Peki şöyle düşün. X olsa sayı ne oluyor? %20 fazlası, bakın x artı sayının %20 fazlası, kısacası 120x bölü 100 oluyor değil mi? En başta bunu vermiştik. O zaman bir sayının %20 fazlası dediğinde ben buna 120x bölü 100 diyeceğim. Ya da bir sayının %50 fazlası dese o zaman direkt 150x bölü 100 diyebilirim. Ya da bir sayının %30 eksiği dese 70x bölü 100, yani uzatıp işte x ondan da %30'unu çıkarayım demek yerine direkt bu sonucu yazabiliriz. Neden bunu verdim? Şundan dolayı. Bu hatırlatmamız arkadaşlar. Şimdi sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Mete'nin babası bir yıl içerisinde Mete'ye verdiği harçlıkları aynı oranda, yani A kadar A oranda arttırsın. Mete'nin artışlardan sonraki harçlığı 144 lira olduğuna göre haftalık harçlığının ikinci artışı birinci artışından kaç lira fazladır diyor. Ben diyorum ki Mete'nin 100 lirası olsun başta. Eğer 100 lirası olursa ben bunu yüzde A kadar arttırırsam ne olur? 100 artı A bölü 100 Z mi çıkar arkadaşlar? Evet. Çünkü burada örnek vermiştik mesela. Dedik ki x 120 bölü 100. Niye? %20 arttırdım. Yani fazlalığı oranı ekliyorum bölü 100 diyorum. Bunu bir daha mı yapıyor arkadaşlar? 100 artı A bölü 100 ve sonuçta bu para 144 lira oluyor diyor. Bu durumda arkadaşlar şu yüzler gider. 100 artı A'nın karesi, bakın aynısı eşittir 100 çarpı 144 oldu sağ tarafta. Buradan sadeleştirme yapalım ama öncesinde burayı da bir kare haline getirelim. 10'un karesi çarpı 12'nin karesi, yani 120'nin karesi eşittir 100 artı A'nın karesi. Kareler gider. A buradan 20. Demek ki bu oranımız 20'ymiş arkadaşlar. Şimdi eğer 100 liraya sen önce bir %20 yaptım, 120'ye çıkarttım değil mi? Tekrar 120'nin üstünden bir %20 yaparsam ne olur? 120'nin %20'si o da 24 mü? Evet. Ve 144'e mi çıktı arkadaşlar? Evet. İlk durumda 20'lik bir artışım var. İkinci durumda 24'lük bir artışım var. Bu durumda ikinci artış birinci artıştan ne kadar fazla oldu arkadaşlar? 24 eksi 20'den 4 kadar bir artış geldi arkadaşlar. 4 oldu. Cevabım arkadaşlar C seçeneği. Şimdi geldik sıradaki soruya. Yukarıda bir iş yerinin personel kimlik kartı görseli verilmiştir. Kimlik kartının fotoğraf kısmı ön yüz alanının %25'i. Yani bu %25'tir tamamının diyor.
Nadir Bey personel kimlik kartına yapıştırmak üzere 6'ya 8'lik, diyelim ki şu 6'ya 8'lik boyutlarında vesikalık fotoğrafını çıkartacak şekilde görevliye verince görevli kişi fotoğrafın kenarlarını eşit oranda küçülterek kimlik kartına yapıştırmıştır. Şimdi aslında şöyle bir olay var arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şimdi benim şu şekilde diyelim ki 6'ya 8'lik bir kartım var. Ben bunu ne yapıyorum? Üstten ve yandan küçültüyorum aynı oranda ve bu 6'ya 8 oranı değişmeyecek şekilde. Bu durumda çevresi 14 oluyor diyor. Arkadaşlar 6 bölü 8 oranı değişmeyecekse 3K'ya 4K diyebilir miyiz kenarlarına? Evet. Ve ikinci durumda bunun çevresi yani 14K değil midir? Bunun da 14 olduğunu söylediğine göre K1. Yani demek ki ben bunu kenarları yarı oranında azaltıyorum aslında. Yani yarıya düşürüyorum. 6'yı 3'e, 8'i 4'e. Dedikten sonra bunu ben düşürdüm. Neye? 3'e 4'e düşürdüm arkadaşlar. Yani verilen fotoğrafı oraya denk getirmek için. Sonra bunun alanı nedir arkadaşlar? 3 çarpı 4'ten fotoğrafın alanı 12. Bitti soru. Niye? Eğer %25'i 12 ise tamamı yani %100'ü kaçtır diyorum. Personel kimlik kartının alanını bulmak için. Buradan da zaten 4 kat olduğu için ya da içler dışlar yaparsın. 25x eşittir 100 çarpı 12 dersin. Sadeleştirirsin. X buradan ne gelir arkadaşlar? 48 olur ve cevabım D seçeneği olur dedik ve geldik sıradaki sorumuza. Özel bir kursun öğretmenler odasındaki su sebilinin neyi verilmiş arkadaşlar? %45'inin dolu olduğu verilmiş. Ve buradan 200 mililitre su alan bardaklarla 200 mililitre su alan bardaklarla 30 kez ne yapılıyor? Su içiliyor. Yani ne kadarlık? 6000 mililitre içiliyor. Bu durumda %30'a düşüyor. Ha, o zaman bu aradaki fark %15, %15 6000 mililitreymiş arkadaşlar. Buna göre su sebili kaç litre alır diyor. Burada şu önemli. Arkadaşlar 1000 mililitre 1 litre midir? Evet. O zaman ben bunun yerine 6 litre yazabilir miyim? Evet. %15'i 6 litre ise tamamını soruyor bana. Su sebili ne kadar alıyor diyor. %100'ü kaçtır diyeceksin. Bu da 100 çarpı 6 bölü 15 dersek arkadaşlar 600 bölü 15'ten 40 litre çıkar. Cevabım E seçeneği olur dedik ve alttaki soruya da geçelim. Yine güzel ve ÖSYM'nin sorduğu soru tarzlarından. Ahmet 24 megabit saniye, yani bir saniyede 24 megabit hızla bir dosyayı indirmeye başlıyor. Bir süre sonra şöyle bir bilgilendirme mesajı görüyor arkadaşlar. İndirilen %60, kalan 18 saniye.
Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Ben bu dosyamın tamamına x diyeyim arkadaşlar. Bu x'in neyi? %40'ı kalmış ve kalan 18 saniye. Diyorum ki kalan %40 ve bu 18 saniyede doluyormuş. Şimdi arkadaşlar peki her bir saniyede 24 megabit bilgi işleniyorsa, indiriliyorsa, çarpı 24 dersem bu benim kaç megabit dosyamın, yani %40'ının kaç megabit olduğunu verir mi? Evet, o zaman %40'ı 18 çarpı 24'müş diyoruz. Peki o zaman ben tamamını bulayım. %100'ünü bulayım. Kaçtır diye x diyelim arkadaşlar. Buradan da ne olur? 100 çarpı 18 çarpı 24 bölü 40 dersek bu bizim tüm dosyamızın kaç megabit olduğunu gösterir. Şöyle sıfırları attım. 6 oldu. 60 çarpı 18'den 1080 çıktı arkadaşlar. 1080 megabayt. Peki 1080 megabayt ise sonra ne diyor bana? Ahmet aynı dosyayı internetten 20 megabit saniye. Aslında burada 20 megabayt bir saniyede iniyor diyor arkadaşlar. İndirseydi kalan süre bölümünde 24 saniye, 27 saniye yazdığı anda yüzde kaçı olurdu diyor. Yüzde kaçı yazardı şu bölümde, indirilen bölümünde. Tamam, okey. Şimdi şöyle yapalım. 1080'imiz var elimizde ve biz 27 saniye, bir saniyede 20 eğer ki indirseydik ne olurdu? 540 mı? Arkadaşlar dikkat. 540 bu yeni durumda kalan mıdır? Evet. Peki kalan 540 ise yazılan ne kadardır indirilen? Yarısı değil mi arkadaşlar? O da 540 kalıyor. O zaman ne diyeceğim? %50'si kaldı. %50'si indi diyeceğiz. Çünkü yarı yarıya arkadaşlar bakın 1080 540 şeklinde düşündüğümüz zaman ve cevabım C seçeneği olacak. Geldik sıradaki sorumuza. Bir tel ısıtılınca boyunun %10'u kadar uzuyor. Soğutulunca %7'si kadar kısalıyor. Şimdi bakın 100x desek örneğin boyuna %10'u kadar uzasa 110x olur. İlk durumda çünkü %10 arttı. Sonra %7 kadar kısalıyor diyor. Şimdi 110'un %7'sini hesaplamaya çalışsam ne olur? Şöyle 77 bölü 10 virgüllü bir sayıyla uğraşırsın. O durumda hemen şunu yap. Ha, ben iki defa yüzde alma işlemi yapıyorum. O zaman 100x demeyeyim de bunun boyuna 1000x diyeyim. O anda değiştirebilirsin bu şekilde. Devam et. %10'u kadar uzuyor. 1000'in %10'u nedir arkadaşlar? 100 müdür? Evet. 100x kadar uzayınca 1100x mi oldu arkadaşlar? Evet. Sonra %7'si kadar kısaltılıyor diyor. %7 1100'ün %7'si arkadaşlar. %7 sıfırlar gitti. 77x mi? Evet. 1100'den 77'yi çıkarıyorum. 77, 80, 100, 1100. 1023x mi oldu arkadaşlar? Bu kalan. İşte bu 1023x kalan neye eşitmiş arkadaşlar? 2046'ya. Bu durumda x ne çıkacak? 2 çıkacak arkadaşlar. Benden ne istiyor? Telin ilk boyunu. Telin ilk boyuna sen zaten 1000x demedin mi? 1000 çarpı 2'den 2000 nedir? Santimdir değil mi arkadaşlar? Yine metre istediği için bizden ne olacaktır arkadaşlar? 2'yi koyduk. 2000. Bu durumda ilk boyu kaç metre olur? 2000 ve diyeceğiz ki 100'e bölelim. Bir 100 santim eşit 1 metre olduğundan dolayı 2000 bölü 100 diyeceğiz ve sadeleştirdiğimde 20 metre çıkacak arkadaşlar. Böylelikle bu soruyu da bitirdik ve bu konuyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda kar zarar problemlerine geçiyoruz. Çok önemli bir konu. Bu konuyu hem iyice pekiştireceksiniz hem de oradan kesinlikle 2 tane en az soru çıkıyor. Bu yüzde problemleriyle beraber 3 tane soruyu bulabiliyor. Bunları da beraber bitireceğiz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.